Değil mi Yamaç Bora?
Baba!
Oğlum bunlar.
Bunlar, bunlar spor için.
Evet.
Bak böyle bir şey.
Evet.
Spor tarzında.
Evet, spor tarzında.
Örümcek adam.
Örümcek adam mı?
Bak.
Evet, Spiderman.
Spiderman.
Aa, Beşiktaş var. Yamaç Bora Beşiktaş. Arkanda Beşiktaş var bak.
Bunlar mı?
Bak bak Beşiktaş.
Aslında
Beşiktaş var. Arkasında Fenerbahçe var.
bu Beşiktaş mı?
Evet, bu Beşiktaş işte.
Vay.
Evet.
Baba, şapkayı deneyeceğim.
Spiderman şapkası mı? Dene bakalım hadi.
Bunlar şey için. Bunlar erkekler için.
Evet. O sana büyük oldu biraz.
O küçük oldu.
<laughs> Biraz.
Küçük.
Hayır, biraz büyük oldu. Yamuk oldu.
Küçük oldu. Şu ayna, ayna nerede?
Bak şey var. Batman var.
Ayna.
Batman var.
Ayna, ayna.
Ayna nerede?
Ayna nerede?
Ayna bilmiyorum ki nerede. Oğlum ya kocaman şapkayla geziyorsun ya. <laughs> Çok, çok kötü oldu.
Ayna. Baba ayna.
Gel burada vardır gel. Gel burada vardır. Gel bu tarafa geç. Aa bak burada var ya. Bak burada var. Bak şurada.
Yok küçük oldu.
Çok küçük oldu oğlum diyorum ya.
Çok küçük ya. Bu tam bana göre.
<laughs> Hayır oğlum ya. Çok kötü oldu. Bence kötü oldu yani.
Aa, Spiderman. Spiderman suluğu var.
Oğlum burada her şeyin Spider-Man'in ürünleri var.
Baba bak bak.
Hepsi de lisanslı. Çok güzel suluk. Senin suluğun da vardı böyle. Ne oldu ona? Senin suluğun ne oldu Yamaç Bora? Sende de vardı.
Bak.
Böyle mi açılıyormuş?
Baba bak bak kapatayım bak.
Kapat.
Kapattım bak. Şuna basayım mı?
Bas. Oo. Aynısı oğlum.
Şöyle.
Hepsi aynı sistemde çalışıyor.
Bak şöyle oluyor.
Evet.
Bak şöyle kapatılıyor.
Evet, çok güzel. Kapatamadın mı? Ha, kapağını. Tamam, koy yerine. Nereden almıştın? Oradan almıştın, evet. Evet evet oradan. Tamam. Hadi biraz da öbür tarafa bakalım. Şu ön tarafta ne var? Çantalar mı var? Ön tarafta çantalar mı var?
Bak bak burada var.
Evet oğlum, burası, bu bölüm komple şey, suluk. Gel şurada da var bak, bir şeyler var burada da Yamaç Bora. Aa, burada da çantalar var Yamaç Bora. Çantalara bak.
Baba şuna basınca açılıyor.
Evet, şu çantaya baksana Yamaç Bora, aslanlı çanta. Çok güzel.
Bunda Mert vardı. Mert de var.
Mert'te mi var bundan? Aa, dinozorlu Yamaç Bora.
Mert! Baba bak bak. Baba bak bak. Bana bak bana bak. Bak bak. Bak. Bak.
Bak.
Oğlum açamıyorsun. Gücün yetmiyor ki. Aa, oradan da mı açılıyormuş?
Bak. Bak. Hem, hem pipetle içiyorum.
Ha, hem de açıp içiyorsun.
Hem de normal içiyorum.
Evet. Çok güzelmiş. Tamam hadi onu yerine koy. Bak burada çok güzel bir sürprizim var sana. Koy onu yerine.
Onu ben gördüm.
Nerede gördün ya?
Aslanlıyı gördüm ben.
Aslanlıyı gördüm. Ötekini gördün mü, yeşil olanı? Bak bak bak. Uhu. Dinozorlu. Dinozorlu çok güzel değil mi Yamaç Bora?
Aa!
Spider-Man.
Çantası varmış. Artık bu benim.
Spider-Man çantası varmış.
Hiç kimseye vermem.
<laughs> Oğlum dur, daha parasını ödemedik ya. Dur bir deneyelim önce.
Aa! Çocuklar için ceket.
Ceket değil o, kemer. Şunu bir taksana Yavaş Bora.
Kemer. Çocuklar için.
Bir taksana bunu. Bir tak bakayım. Giy bakayım bir. Dur. Sen onu alayım da sen bununla git okula ya. Çok güzel. Şöyle bir yürü bakayım. O, öbür tarafa doğru. Heh. Öyle bir git. Arkadaşlar nasıl oldu bu? Yani biraz büyük oldu sanki. Ayarlamamız lazım.
Büyük oldu.
Evet. Ama çok güzelmiş ya bak.
Bir de şu. Baba bir, bu, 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 bir de şu var.
O çok büyük. O, onu okula giderken.
O büyük okula gider.
Onu birinci sınıfa giderken.
Baba beş yaşına. Baba. Baba. Ben beş yaşına gelince kesinlikle bunu al. beş yaşına gelince.
Evet tamam. Tamam, kesinlikle onu alacağım sana. Başka ne varmış?
Baba burada ne yazıyor?
Ne?
Büyük çocuklar için.
Ee, evet. Genç yazıyor.
Baba burada ne var?
Evet.
Bunlar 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 ne?
Evet bunlar abiler.